Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere klozet taharet çubuğundan suyun az gelmesi ya da fazla gelmesi, dengeli bir suyun gelmemesi hakkında bilgiler vereceğim. Bu aslında kaynaklanan sebeplerde iki tane seçenek sayabilirim. Birinci sebebimiz klozet taharet musluğunuzun bozuk olması. Siz çeviriyorsunuz ama kafası boşa dönüyor olabilir. Şu andaki bildiğiniz gibi muslukların kafaları sarı ya da pirinç gövde değil, tamamen tutuyor, plastik üstü kaplamadır. En büyük sebeplerden bir tanesi de bunu diyebiliriz. En çok karşılaştığımız ikinci sebebimiz flex hortumunun kireç tutmasıdır. Kireç tutunca size zamanla suyu hiç vermez ya da dengesiz bir su verir. Pislik geldiği zaman suyu birden fışkırtır ya da hiç vermez. Şimdi sizlere anlatmak istediğim taharet çubuğumuzda çeşitlerine bakmanızı ve ayrıntı olarak dinlemenizi isteyeceğim. Şimdi bu klozetimizde bakmış olduğunuz zaman normal kemer tipli duvara sıfır bir klozet. Bu klozetlerin taharet çubuğu önü açık değildir. Bunların kafasında bakın mavi bir şey var. Bu mavilik neden olur? Koruma kılıfıdır. Bazı modellerde beyaz olursa, yani beyaz bir kılıf var ise o ince bir gönderme yapar. O kılıf koruma zamanında alınması lazımdır. Almazsanız çok az bir su gönderir size. Bunu aldınız, sorunumuz yine çözülmüyor. Bu modeller için geçerli ya da klasik standart taşlarımız için uzun çıkıntılı bir taharet çubuğumuz var. Bu modeller ve iki model için de geçerli. En büyük şikayet olacak şeylerden biri, kameraya yaklaştırdığım zaman görüldüğü gibi flexler. Üstteki flex, yani üstteki musluk genellikle taharet çubuğuna gönderilen bir flextir. Yani bir musluktur. Şuradaki görülen bir flex, bu flexin hatası kireçten tıkanmıştır. Bunu sökmüş olduğunuz zaman zaten bütün sorunu çözeceksiniz. Bu klozetlerde içinde bir tane daha flex vardır. Bunu söktünüz. Su doğru orantılı geçiyor. Yani doğru gidiyor. Ama buradan hiçbir şekilde su gelmiyor. O zaman klozet deponun içindeki ikinci flex de sökülmesi lazım. Ama büyük problem demiş olduğumuz gibi muslukların kafası fından kaynaklanan bir hata ya da flex'ten kaynaklanan bir hatadan dolayı taharet çubuğunuzdan su gelmez. Bu karşılaştığımız, en çok karşılaştığımız şikayetlerden biridir. Başka sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar bölümünden bana belirtin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.